Oh, neyse ki bunlar sadece süt dişleri değil mi? Baba, sana döndürme aldık. Hangisini seversin bilemedik. Bu yüzden sana hepsini aldık. Aa, teşekkür ederim. Aslında artık çok daha iyi hissediyorum. <laughs> ne oldu? Bir şey mi var? Aa, hayır. Evet dostum, evet öyle. Buttercup, yalan söyleyemem. <laughs> Bu şey dedi. Korkunçmuş. Evet. çirkin, korkunç bir canavar. Dostum bunlar hep senin kafanda. Babas ah. biraz çılgınca davranıyorsun. Aa, şimdi hem çirkin hem de çılgın <laughs> mı oldum? Ben her zaman sevimli olandım sizin için. Şimdi sevimli olmadığım için değersiz mi oldum? <laughs> Pekala kızlar sanırım eve dönme vakti geldi. Tamam, onun dondurmasını yiyebilir miyiz? Ben karanlık oldum. Artık içimde karanlık var. Toplumdan dışlanmış, itilmiş, reddedilmiş. İntikamımı alacağım. Artık gidebileceğim tek bir yer var. <laughs> Aa, bu tuhaf oldu. Pekala, Mojo'ya anlat. Aklında ne var? Pekala. Beni gözden çıkarmış olanlardan intikamımı almak istiyorum. Bu yüzden ürkütücü olduğu için dışlanmanın ne demek olduğunu bilen tanıdığım tek kişiye geldim. Aa, Mojo ürkütücü değil. O nereden baksana on üzerinden sekiz. Tamam esas mesele takım olabiliriz. Senin kötü yardımcın olabilirim. Hayır, Üzgünüm. Mojo yalnız çalışır. Yancılar için burada yer yok. Ee, ama Ranzan var. Oh. Aa, o girişken satıcı yüzünden hep. İyi, ne diyorsun peki? Hmm, pekala. Bu unutulmuş tansil üzerinde yıkım rüzgarları estirebiliriz. Hatta belki o baş ağrısı Power Puff gölsü de yok ederiz. <laughs> ne dedin sen? Ah, yok bir şey. Senin hayvanlarla konuşma yeteneğin ve benim kötücül deham sayesinde biz bir sürü kötü şey yapacağız. Gelin benim tatlı yaratıklarım ilerleyin ve yok edin. Yok edin. Bubbles diye bir şey yok. Ben o ismi bıraktım. Bundan böyle sadece karanlık Bubbles var. Aa, karanlık Bubbles. Sadece ama değiştirmişsin. Sessiz olun. Beni ve korkunç uşağımı korkutamazsınız. Hadi ama. Pekala Bubbles. Seni eve götüreyim Ay ben. Ay bırakın beni. ya. Aferin sana karanlık Bubbles. Şimdi kardeşlerini yok etti. Bubbles ne yapıyorsun? Bu sen değilsin. Bu benim işte beni siz böyle yaptınız. Canavar oldu. Dostum hayır sen dünyadaki en iyi kız kardeşsin. Hani kaykayımdan düşmüştüm de benimle ilgili. Dişinde ıspanak var diye herkes alay etmişti. Ve sen de dişine ıspanak koymuştun. Hayır hayır hayır. Onları dinleme. Hipopotamı at. Şimdi. Bubbles sen iyi birisin. Sen bu dünyadaki en sevgili olan insanlardan birisin Bubbles. Hey, hey hey hey. Karanlık Bubbles. Onları dinleme. Bu senin kaderin. Hadi. Hayır değil. Evet öyle. Sen artık kötüsün. Hayır değilsin. Evet öylesin. Ya. Evet yap yap. Sessiz olun. Kararımı verdim. Gördünüz mü? Aklı başına gel. Olamaz!